Arkadaşlar bugün sizlerle rahatlamama challenge yapıyoruz. Of, uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Ama şimdi gelecek. Şimdi rahatlamayacağım. Ya ama çok güzel yapıyor değil mi? Ya yukarıdaki beyazlık camdan arkadaşlar. Yani yukarıda beyazlık görüyorsunuz. O camdan, cam yüzünden yani. Yani ona fazla takılmayın. Vay. Ben bunu biliyorum ya. Okan abi plan yapmıştı bunu. Düşünsenize. Kağıt koyuyorsunuz. Neydi adı? Bir şey yapma makinesinde para çıkıyor. Ölürdüm ya. Ne yapıyor bu? Şey onu mu yapıştırıyor? Ne diyor? Ne yapıyor? Ha oradaki şey. Abi damlalarla şey yapıyor ya. Ama var ya bir tanesinin üstünde basarsan <laughs> hepsi gider ha. Bu ne? Garip. Şu arkadaşlar şey kafamla kapatmaya çalışıyorum ama olmuyor galiba. Oluyor oluyor, bir şey olmaz. Kapanmıyor da ya. Neyse. Daha güzel yapıyor. Neyse kapatmayayım, boş ver. Bunun ne olduğunu hiçbir zaman anlamayacağım arkadaşlar.
Ya rahatlamama challenge olacaktı ama rahatlamıyorum gerçi ya valla. Aa, ne rahatlamıyorum ben ya, rahatlamam ben. Aa, çikolata mı? Ah, eh. Arkadaş ya olmayacak, rahatlayacağım ben ya. Valla. Aa. Öyle ben de yaparım, ne var onda?